Şuna bir tane vursam, sana da bir tane çaksam. Sen bir yat aşağı. Birbirinizi yiyin. Siz birbirinizi yerken ben de sana yedirebilirim.
Anasını.
Yat aşağı. Seni bir... Oo. Yat lan sen de aşağı. İntikam böyle alınır kardeşim. Kıraathane baskını ya. Geldim girdim çıktım ya kardeşim. Böyle zortlarsınız işte. Evet. Evet efendim. Güneşim doğdu diyorum.
Bunaldım ama ha.
Bulaşık çıkmasın diye karton bardaktan kahvemi yudumluyorum.
Lan konuşma!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar ki benden önce inen bir grup oldu. Şu an bu hayallerimi çok kötü doldurdu. Hadi bir silah, bana bir silah, bana bir silah. Teşekkür ederim efendim. Basıyor musunuz bana? Basılıyor muyum? Galiba basılıyorum. Ölmek üzere. Sen de bir yatar mısın? Oğlum öyle bir dalış yok. Ben size bunu öğreteceğim. Ananı satayım, silah buldu. Bir dakika oğlum, girer girmez de bu kadar aksiyon olmaz videoya ya. Geliyor musun? Tamam ben bir gideyim. Şu şarjörümü bir değiştireyim. Yakında bu melet daha iyi. Bak. Senin kafan çok karışık. Ben sana söyleyeyim. Mouse. İsmi de mouse, fare mi mouse mu anlamadım. Bilmiyorum ne demek istiyor.
Bir bilmiyor.
Kardeşim kafan çok karışık ama hepsi düzelecek. Hiç unutma. Ben sana söyleyeyim yani. Şuradan ben bir ılık suyumu da alayım. İlkel suymuş pardon. Karıştırıyorum hep ya. Arkadaşlar olsun o kadar da ne yapayım ya. Valla.
Tabii efendim.
Çöküntüye uğramış olabilirsiniz ama arkadaşlar her çöküntüden de bir çıkış olmalı. O yüzden çok da şey yapmayın. Oo. Yer mi bu bombayı? Yer mi Anadolu çocuğu? No uğraşma. Sağa geçti. Hay. Oğlum senin kafan çok karışık. Ben sana söyleyeyim bak. Böyle yürümez. Hossam X. Vallahi diyorum kanka manyak olursun bak. Böyle yürümez. Arkadaşlar bu arada Play Sultan'da çekilişlerimiz devam ediyor. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Linkten de üye olabilirsiniz. Ayrıca sitede ekstra çark çevirme sistemi var. Bedava bir şekilde site bakiyelerinden faydalanabiliyorsunuz. Her gün 24 saatte bir girip üyeliğinizle beraber arkadaşlar bir tane çark çeviriyorum. Bu topladığınız puanlarla site bakiyesi satın alabiliyorsunuz. Bunları toplayıp bana 25 puan çıktı. Oo, gayet güzel. Bunları biriktirip arkadaşlar site bakiyesi alabiliyorsunuz. İstediğiniz pini, kodu vesaire arkadaşlar çok güvenli bir şekilde de aşağıdaki linkten Play Sultan'a üye olarak alabilirsiniz. Unutmayın, video devam ediyoruz. Fışk. Berkay oraya ses koymadıysan geldim oğlum. Yanına geldim. Kuzey Tekinoğlu gibi uçan tekme attım, haberin olsun. Play Sultan'dan sana zorla 500 milyar TL alışveriş yaptıracağım.
Bugün Georgopol farklı yaptık ha. Nasıl? Beğendiniz mi? Videoyu beğendiniz mi? Onu söyleyin bari be. Videoyu beğenmediysen... Ana. Orada birini mi gördüm? Hayal mi görüyorum? Abi gerçekten var ya, kafayı yemek üzereyim ya. Orada hiç kimse yok. Unut onu. Yok oğlum orada kimse.
O da demiş ki o da benim.
Birbirinizi yiyin. Siz birbirinizi yerken ben de sana yedirebilirim. Gidip zart diye öleceğim var ya şimdi. 50 kişi squad. Aha tepede biri. Vallahi tepede. Aa benim mumyamı giymiş. Ananız. Yat aşağı. Seni bir... Oo. Yat lan sen de aşağı. Hossam X. İntikam böyle alınır kardeşim. Bu lavuklarda bak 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 bak. Bak mumyamı çalmış bir de ya. Şerefsiz. Oğlum intikam böyle alınır lan. Ne oldu lan? Arabik tayyara. Tayyara. Bir şey de burada gömeyim. Gelsin abi. Niyet ettim AVM duası. Güzel bir açı alayım. Bu manyaklar bence tekrar intikam yemini için gelecekler ama kardeşim zortladınız. Uzi ile geldim. İkinizi nasıl vurdum ama. Bak Uzi ile. Yani full takımsınız lan bir de. Fulldünüz yani. Yemin ediyorum Kurtlar Vadisi kıraathane baskını ya. Geldim girdim çıktım ya kardeşim. Böyle zortlarsınız işte. Geldi. Güneşim doğdu diyorum. Fişeğim geldi diyorum. Fişeğimi bir alacağım. Sanki bir araç gelecekmiş gibi hissediyorum da. Oğlum MK AUK ne ya? Hiç işimize yarayan bir şey vermedi ya. Kaç abi çık. Blood abiniz M4 ile ilerler. Oo, ba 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 sıçtık. Aa sen nereye gidiyorsun ya? Hop. Oğlum dur. Allah Allah. Gore'ye giriş sadece benden sorulur oğlum. Gore'ye öyle istediğiniz gibi giremezsiniz.
Bir git Allah olsun.
Burada sanki bir de UAZ mı Toros sesi mi? Ananın sıçtık. Arkadaşı burada. Bu şu an çok sinirli. Sağdan soldan bakarsa ben sıçarım. Hayır abi satamam. Satamam oyunu. Oyunu satmak istemiyorum. Dur. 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 Tamam sen şu an sıçtın. Sen şu an oyunu sattın. Bu arada haberin olsun. Oyunu şu an sattın. Seni bulacağım. Seni bulacağım oğlum. Şurada kendime bir high ground falan bir şey alabilir miyim? Alabiliyor muyum? Evet alabiliyorum. Bilmem alabilir misin?
Bunu alabilirsin sen yani.
Tüt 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 tüt. Hayda. Ananın. Hayır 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 sen kaçamazsın kaçamazsın. Öyle bir şey yok. Bu kafayı... Ana. Oğlum sen kafayı mı yedin lan? Sen kafayı mı yedin? Arabadan iniyor korna morna basıyor. Manyak kafayı yemiş ya. İyi lan bize bedava Tesla getirdi. Elon Musk abime selamlar. Bedava elektrikli Tesla abimi de alayım. Güzel. Gayet iyi. Alayım şunu bir.
Oy! Doğdu güneşim diyorum. Aldım AVM'yi diyorum. Güzel. Güzel abi. AVM'nin olması şu an beni mutlu etti. Abi AVM olunca böyle uzak mesafeye pik atarken özgüvenli çıkıyorum ya. Eminim ki bu hepinizde oluyordur yani. Oğlum biz buralar niye çok boş geçti ya? Hiç kill toplayamadık bu videoya. Allah Allah. Gerçi şimdi birazdan ağzına sıçacaklar da GG olacağız. Shift delete hemen. Arkadaşlar zor videolar çıkıyor bu ara biliyorsunuz. Lütfen beğenmeyi unutmayın ya. Ya gözünü seveyim. Beğen ya. Aşağıdan bir tane beğen yorum at da azıcık şu kodumun videosu öne çıksın ya. Yeter ya. Ay ay. Yoruluyorum. Daralıyorum Tayfun. Vallahi bak çok sıkıntılı günler geçiriyorum arkadaşlar. Zor çıkıyor videolar ya. Bir de bazen benim ismimi solda görüyorlar ya. Adamlar oyun sonuna kadar bekleyip ekstra bir üzerime oynuyorlar. Ekstra bir yük biniyor yani. Gerçekten şey yani. Sıkıntılı. Dırıt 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 dırıt. Gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım. Oğlum gerçekten bu kaldırma yerinde de mi adam yok? Bunlar nerede saklanıyor? Ben artık bunların yerini öğrenebilir miyim derken doğdu güneşim diyorum. Şuna bir tane vursam. Sana da bir tane çaksam. Sen bir yat aşağı. Tamam, bunların üçüncüleri var. O da yeni doğmuş bir Uzili kardeşimiz. İnşallah bir ananı avradını. Info verme. Ananı. Arkam geliyor. Hassiktir. Hassiktir. Cover almam lazım. Oğlum bok gibi kaldım ya. Arkadan biri gelse şimdi var ya. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Şuraya bir tane daha atsam. Bunun açısı var mı bir şeyi? Bomba atar şimdi bu var ya. Alanda geliyor. Benim buggy ne alemde? Ben buggy'yi alır giderim. Ananın. Ananın. Neyse tamam sakinim. Saldı beni. Bunu nerede? O orada kalacak, beni tarayacak. Cover'da aldı. Ben gidiyorum abi. Buralar bizi yer Tayfun. O abimiz. Bende de var lan. Bende de var. Bende de var ondan.
Bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş.
Oğlum o ne lan? Otun içinde adam var. Onu görmediğimi sanıyor. Manyağa bak. Arka geliyor ya. Arkadaş. Ananız. Ya beni bir sal be. Oğlum sen ne kinci adammışsın. Arkadan geldin bana rush attın ya. Ya ciddi misin? Ben orada ikisini vurdum. Dönüp de seni vuracaktım. Allah'ım ya Rabbim ya. 16 kilim varmış abi. Arkadaki lavuğa ben nasıl takıldım ya. Gerçekten bak çok güzel gidiyordu.
Çok kötü bir oyun geçti ya. Yani bilmiyorum ama güzel gidiyorduk. Arkadaki ikinci çıktı lan. Ben onları vurup ona dönerim dedim ama olmadı. Yok, bu olmadı arkadaşlar. Let's go. Bir tane daha. Bu olmadı. Evet, şimdi yeni bir oyuna geçtik arkadaşlar. Bu sefer bir farklılık yaptım. Livik geçtim. Bilmiyorum abi, Livik oynamak istedim. Yani hep Erangel Erangel diyorsunuz. Yorumlarda bir de yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Livik videolarını da arttırabilirim. Dedim kısa oldu. Bu map'te hani bir tık kısa sürer belki diye. Şöyle bir iniş yapıyorum. Ver bir uzun ama sen bu videoyu beğenmiyorsun. Oğlum buraya kimse gelmiyor mu? Ha geldi. Ananın. Oğlum. Beynim yamışıyor şu an. Beynim yamışmakta. Allah'ım burada da mumya savaşçılar var. Şu mumya savaşçılardan bir kurtulabilir miyim? Bunlar var ya gerçekten gereksiz ya. Abi bu kadar şey olmasın ya. Oğlum gidin lan. Kaybolun gidin lan. Şunları vuralım da kurtulalım önce. Loot mut da yaptırmıyorlar. Ha kalkan. Al ben sana kalkan getiriyorum. Kalkan şeylere indir. Kalkan vuracağım sana şimdi. Yeter be kardeşim. Oh be, iki tane sırtımızda bir yükten. O ne lan? Garip bir şey verdi. O ne lan? Abi buraya az kişi atlıyormuş ya. Livik. Biz bir Livik'e abanalım mı ya? Bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Livik go'layalım mı böyle bol bol? Şey olsun mu? Aa, bir tane botoş geliyor. Sik.